Milyonların emekli, memur ve asgari ücretli maaşlarına alacakları zam oranını merak ediyor. Temmuz ayında asgari ücrete yapılan ara zam ve emekliler için gerçekleşen taban maaş artışından sonra şimdi yeniden bir ek zam için geri sayım başlamış oldu. Bilindiği üzere Ocak ve Temmuz aylarında birçok kalemde maaşlarda artış yaşanıyor. Ek zamlar ile birlikte bu yıl maaşlara enflasyonun üstünde zam bekleniyor. Hal böyle olunca, emekli maaş zammı ne kadar olacak? Asgari ücret yedi bin beş yüz T L olur mu? Sorularına yanıt aranıyor. İşte, konu hakkında son gelişmeler. S S K ve Bağ-Kur emeklileri her yıl Ocak ve Temmuz aylarında bir önceki altı aylık enflasyon kadar artış alıyorlar. Son olarak S S K ve Bağ-Kur emeklilerinin maaşında Temmuz ayında yüzde kırk ikinin üzerinde bir artış gerçekleştirilmişti. Bu noktada taban maaşlarda da iyileştirme yapılmıştı. Taban maaşın belirlenmesinin ardından emekliler için altı aylık enflasyon oranı kadar da artış yapılacak. Bu artış oranına ilave bir puan eklenip eklenmeyeceği de oluşacak enflasyon rakamına göre belirlenecek. Orta vadeli programdaki yıl sonu beklentisi olan yüzde altmış beş oranına göre altı aylık artışın yüzde yirmi civarında olması bekleniyor. Burada Temmuz ayı ile Ocak ayı arasında endeksteki değişim oranına bakılıyor. Emekli ve asgari ücretli çalışanlar Ocak ayının yaklaşması ile maaş artış oranlarını gündemine aldı. Ek zamlarla birlikte maaş artışlarının enflasyonun üzerinde olması bekleniyor. Temmuz ayında asgari ücrete yapılan ara zam ve emekliler için gerçekleşen taban maaş artışından sonra şimdi yeniden bir ek zam için geri sayım başlamış oldu.